Ve insanları bunun uğruna, yani sadece iktidarda kalmak uğruna, gerçekler konuşulmasın, Türkiye'nin gerçek gündemleri konuşulmasın. İşte boş tencereden ben bahsetmeyeyim. Değil mi? Yani yurt dışına giden çocuklarımızdan, işsizlikten, istihdamsızlıktan, yoksulluktan bahsetmeyelim. Mülakat adı altında yaptıklarından bahsetmeyelim diye. Yani Türkiye'nin gerçek sorunları. Bakın bugün depremzedeler, ben de deprem bölgesine gitmiştim. Üçüncü günü oradaydım, ikinci günü hatta. Hala beni arıyorlar çadır diye. Temiz suya erişemiyoruz diye, gıdaya erişemiyoruz. Kaç ay geçti üzerinden? Hala bunları konuşmayalım diye, biz gerçekleri konuşmayalım diye bugün başka başka şeyleri konuşmaya çalışıyorlar. Cambaza bak demeye çalışıyorlar. Ama oysa ki şu an Türkiye geldiğimiz nokta bütün yurttaşlarımızın saldık çayıra, Mevlam kayıra, ne halleri olursa olsun. Ve şu an bakın biz Millet İttifakı olarak bir araya geldik. Altı parti biliyorsunuz on altı ilde, beş parti olarak da biz de altmış beş ilde ittifak olarak girdik ve seçimlere öyle gidiyoruz.